Selamünaleyküm arkadaşlar, abiler, herkese hayırlı bayramlar. Yeni gelen abiler, kardeşler de hepsi hoş geldi. Ee, burası damızlık kümesimiz. Birçok abimiz, kardeşimiz biliyor. Yeni gelen abiler, kardeşler için ufak bir hatırlatma yapalım. Bütün damızlık kuşları şöyle e, çıkarttık. Ramazan bitti artık. Sabahlar erken gelemiyoruz. Direkt uçum kümesine gittiğimiz için. E, buradaki kuşlarımıza da akşam vakit ayırıyoruz. Onlar da bayağı toprağı özlemişler. Bütün damızlık kuşları şöyle e, dışarı çıkarttım. Gelin bakalım. Bayağı da acıkmışlar arkadaşlar, abiler. E, öncelikle önden e, yavru geliştirici yemimiz var. An, anne kuşlara, yani anaç kuşlara verdiğimiz. Onlara şöyle önden yemi atıyoruz. Şöyle de göstereyim. E, Pupa isimli bir marka arkadaşlar, abiler, şöyle e, göstereyim. Yavru geliştirici e, bir yem. Önden böyle kuşlarımıza veriyoruz. Yavrular gayet sağlıklı büyüyor. Terasta yayılamadıkları için, gerekli besinleri alamadıkları için böyle takviye yemler vermek şart oluyor. Yeni yavrularımız da büyüdü. Dişimizin bir tanesi de yumurta felci geçiriyor. Hemen önünüzde gördüğünüz boz dumanlı dişi. Biliyorsunuz bu kuşu geçen günlerde bir kümes almıştık toplu. O kuşların içinde çıkmıştı. O zaman da söylemiştim bu kuşlardan kendime ayırdığımı. Bu dişiyi de kendimize ayırdık. Bakın biraz ikinci yumurtayı bıraktıktan sonra rahatlamış ama yine biraz var. Gelin bakalım. Aşağıdaki yavrularımız bayağı e, uçumlarını güzel verdik. Özellikle e, bozlarımız çok güzel e, uçumlarını aldılar. Bir hafta on güne e, kuşlarımızın hemen hemen hepsi yavaş yavaş kendini tek almaya başlar. Özellikle mavi boncuklara dikkat edin.
Daha götlemelerine rağmen arkadaşlar abiler çok yüksek uçuyorlar. İnanın sinek tabiri caizse ta sineğe kadar böyle yükseliyorlar. İnşallah atmacaya vermezsek bu sezon çok güzel kuşlar izleyeceğiz. Çünkü bu kuşlarda yaşadığımız en büyük sıkıntı atmaca. Yüksek uçtukları için oyuna başladıkları zaman anne baba da burada arkadaşlar abiler şunlar. Mavi boncuklu erkekle siyah boncuklu dişi. Burada da yine ee, şöyle göstereyim, bakıcılar var. Bakıcıların da yavruları bayağı kabardı. Karşıda bir tane tek yavrumuz var. İki tane yukarıda yavrumuz var. İki tane burada yavrumuz var. Bunlar hep e, bu dışarıdaki kuşlarımızın yumurtalarını çektik, kaydırdık. Hepsi onların yavruları, yumurtaları. Son olarak da bu e, karşıdaki yumurtayı atan dişimiz de bu erkeğimiz yumurtladı. Onların da altına şimdi yumurtalarımızı kaydırdık. Aynı gün oluyor. Özellikle bu yumurta yumurta kaydırma yumurta kaydırmalar da arkadaşlar abiler e, gün çok fark ediyor. Aynı güne dek getirmeye çalışıyoruz. Gelin bakalım. Yemi döktü yabaniler.
Yumurta felci olan kuşumuz tam ayaklarının üstünde duramadığı için bütün erkekler kuşu öldürecekler.
Şşt, şşt, şşt. Ve terasta böyle bir derdimiz var arkadaşlar. Görüyorsunuz, e, yabani yemi kıskanıyor yavrulara e, olsun, anaç kuşlar olsun, rahat vermiyor. Onlara da yem atıyoruz ama yine bu pisliği yapıyorlar. Şşt, şşt, şşt. Kuşun kafasını koparacak arkadaş. Palet yemleme işlemimiz bitti arkadaşlar. Bundan sonra karışık ve buğday e, yemlerimizi vereceğiz. Çünkü e, karışığı bu yemlemeyi yapmadan önce yaptığımız zaman içinden karışığı seçiyorlar. Bu yemlerimiz kalıyor. Onlar da çok nazlı yiyorlar. Çok aç olmadığı sürece yemiyorlar. O yüzden böyle e, günde bir sefer yemleme yapıyorum. E, yemlemelerini de e, güzel e, ve biraz fazla yaptığımız için yavrulardaki gelişim süreci güzel oluyor. Sularından kesinlikle, özellikle terasta beslediğimiz damızlık kuşlarımızda vitaminleri kesinlikle eksik etmiyorum arkadaşlar. Haftada iki kere, üç kere iki üç çeşit vitaminim var. Onlarla takviye yapıyorum. E, aşağıda görmüş olduğunuz gibi de gayet sağlıklı, güzel, temiz yavrularımızı alıyoruz. Yavrularımız da e, çok şükür bizi hiç e, yormuyorlar. Öyle çok sıka düşüp ağır taklada boğulan kuşlar değil. Aralarından bazen çıkıyor ama onlara da bizim zamanımız bol olduğu için onlar da bir şekilde aşabiliyoruz.
Evet arkadaşlar, abiler, yayını da burada sonlandırayım. Yumurtalar yavrularımız e, soğumasın. E, video çekimi için hepsini dışarı çıkardığım için problem yaşamayalım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın abiler.